Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en başarısız dış politikası. Ve bu nedir aslında biliyor musunuz? Bakın. Pembe incili kaftan zehirlenmesidir. Ya. Evet. Dış işleri değildir yani. Düş işleridir. Düş görmektir ya. Bakın hatırlayalım mı? Pembe incili kaftanı. <laughs> Ürkütücü bir şah varmış abi. Böyle azıcık bile öfkelense hemen kelle alırmış. Böyle sakat aşım bir adam falan. Sultan bu komşu ülkedeki bu şaha elçi göndermek istemiş. Tamam. İstemiş de kimi gönderecek yani? Mangal gibi yürek ister yani. Aramışlar taramışlar böyle gözünü budaktan sakınmayan böyle altı okka bir delikanlı bulmuşlar. Demişler gider misin sen? Giderim tabii ya demiş. Hadi demişler uğurlar ola yiğidim falan demişler. Bunu postalamışlar, yola göndermişler. Ama bu yola çıkmadan önce kendisine gitmiş böyle pembe incili kaftan yaptırmış. Bak buraya. Dere tepe gitmiş işte Şah'ın sarayına varmış, huzura çıkmış sırtında pembe incili kaftan falan. Bir de bakmış ki abi ne oturacak divan var ne koltuk var, tabure bile yok abi. Vay bredensizler demiş içinden. Belli ki beni ayakta durmaya mecbur etmek istiyorlar diye düşünmüş falan. Sırtındaki böyle pembe incili ors diye çıkarmış, hars diye yere atmış falan. Üstüne oturmuş abi. Şah mosmor olmuş tabii. Baba yiğit delikanlı böyle uzatmış sultanın mektubunu, sonra da böyle müsaade bile istemeden kalkmış kapıya doğru yürümüş abi. Salon buz kesmiş. Şah'ın işte dal kabuk vezirleri falan hemen böyle koşup pembe incili kaftanı yerden almışlar. Bunu unuttum falan diye arkasından seslemişler. Tabii bizim koç yiğit delikanlı şöyle gülümsemiş yanına. Biz demiş yere serdiğimizi bir daha sırtımıza komayız demiş. Vay be. Çıkmış gitmiş falan. Şah gene morarmış tabii falan. Pembe incili kaftana böyle baka kalmış falan. Yani rahmetli Ömer Seyfettin edebi açıdan mükemmel yazmış ama bana sorarsanız işte bugün başımıza her ne geliyorsa kardeşim bu tür osuruktan, böbürlenme hikayelerini diplomasi zannetmekten geliyor ya. Pembe incili kaftanız biz falan. Küresel güç olduk. Emevi camisinde namaz kıldık. Ufkumuz Türkiye'ye sığmıyor. Hep bu pembeli incili kaftan kafası. Sayın halimiz de böyle maalesef. Ya pazara gidip kereviz alacak parası yok kardeşim. İtibardan tasarruf olmaz diye göğsü kabarıyor. Yaktın bizi Ömer Seyfettin.